Efendimiz buyuruyor ki kim evladına Kur'an'ı öğretirse onun yarın mahşerde başına bir taç takacaklar ki onun parlaklığı, ışıklığı dünyadaki güneşten daha parlak, daha parlak olacak. Şaşıracaklar melekler. Diyecekler ki bu adam ne yaptı, bu kadın ne yaptı ki böyle buna muamele ediyorlar? Diyecekler ki o evladını Kur'an öğretti. Allah'ın kelamıyla tanıştırdı. Allah'ın kelamını ezberlettirdi. Ona öğretti. Onun ikramı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki anasına babasına böyle davranırlarsa peki o öğrenene neler yaparlar? Annesine babasına böyle yaparlarsa peki o Kur'an'ı hıfzedene, Kur'an'ı öğrenene, Kur'an'ı ezberleyene neler neler verirler? O işi yapana o zaman dünyaları verirler, ahiret cennetleri verirler demek istiyor. Yani onu siz düşünün artık diyor. Anasına babasına böyle yaparlarsa, öyle mi gençler? İnşallah hafızlar da annelerine babalarına o tacı takacaklar inşallah. Hayırlı evlat ahirette anasını babasını kurtaran evlattır. Hayırlı baba da ahirette evladını kurtaran ana babadır. Dünyasını kurtaran baba evet iyi bir babadır ama tam kamil güzel bir baba değildir. Yarım nakıs babadır. O baba ki hem dünyasını hem ahiretini kurtaran babaya baba denir. Yoksa dünyasını kurtarmak için özel hocalar, öğretmenler, dershaneler, bilmem neler tutmuş, gece gündüz çalışmış. Ben sana daha ne yapayım? Gece gündüz çalıştım, bilmem mesailere kaldım. Benim gibi babayı nereden bulacaksın deme hakkı yoktur. O baba istiyorsa ki ben iyi bir babayım, bunu sormak istiyorsa o çocuğunu sabah namazına kaldıracak. Onunla beraber camiye gidecek. Onu medreseye getirecek. Onu rahlenin başına oturtacak. Ona Rabbisini tanıtacak. Ona Peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıtacak. Ona kitabı hakimi öğretecek. Ona şeriatı öğretecek. Ona sadece bu dünyanın bu dünyadan ibaret olmadığını, bu dünyadan sonra bir ahiret olduğunu, asıl hayatın orası olduğunu gösterecek. O zaman o babaya biz baba deriz. Sen harbi babasın. Baba adamsın sen. O babanın eli öpülür. O babadan Allah razı olsun.